Kalem severler, marka kalemden merhaba. Bu videomuzda LAMY markasının Lamy Dialog CC dolma kalemini tanıtacağım. Kutumuzu açıyoruz. Kutumuzun içerisinde kalemimizin yanında bir deri kılıf geliyor. Güvenli taşımak için oldukça güzel ve şık. Evet, şöyle deri kılıfımız. Lamy Dialog CC mat koyu mavi ve beyaz renklerinde kalem severlere sunuluyor. İki renk olarak oldukça güzel bir tasarım. Genel tasarımına baktığımızda önceki Lamy Dialog'a göre kısa ve aynı zamanda klips kullanılmamış. Gövde tepesinde şu şekilde, gövde tepesinde şöyle yandan daha rahat görüyor. Böyle dalgalı bir tepe başlığı kullanılmış. Rose gold renginde. Şöyle parmaklarımızla kavradığımız şu bölümde yine LAMY yazılı, şu şekilde daha yakından göstermeye çalışayım. Böyle rose gold renginde bir plaka kullanılmış. Kalemi kavradığınızda, elinizde tuttuğunuzda hani herhangi bir rahatsız edici bir durum söz konusu değil. Şu şekilde elimde de gördüğünüz gibi notlarınızı alırken elinizde yani ergonomik açıdan herhangi bir rahatsız edici bir durumu yok. LAMY o plakayla da güzel bir görünüm kazanmış. Kalemimiz şu şekilde gövdesinden çevirdiğimizde uç şekilde gövdeden dışarıya çıkıyor. Aynı şekilde yani çevir aç kapa mekanizması şeklinde bir mekanizmaya sahip. Şekilde de çevirip kalemin ucunu içine alıyor. Burada şöyle bir durum var. Kalemin dışarıya sürdüğümüzde ve kapattığımızda bir kapak var, koruyucu kapak. Dışarıya ucumuzu çıkarttığımızda gövdeden çıkartmak için çevirdiğimizde koruyucu kapak açılıyor ve uç şekilde dışarıya çıkıyor.
Aynı şekilde kalemimizin ucunu içine aldığımızda şu şekilde kapak kapanarak ucu korumaya alıyor. Bu şekilde mürekkep kurumalarında önüne geçilmiş oluyor. Kalemimiz ağırlık olarak 48 gram bir ağırlığa sahip. <clears throat> 157 milim bir uzunluğa sahip. Şu şekilde. Elinizde tuttuğunuzda dediğim gibi oldukça başarılı bir kalem. Ergonomik olarak, dizayn olarak. Kalemimizde 14 ayar altın uç kullanılmış. Şu şekilde uç yapısını da inceleyelim. Extra, fine, fine, medium uç seçenekleriyle kalem severlere sunuluyor. Kalemimizin mürekkep sistemine geldiğimizde hem kartuşlu hem pistonlu olarak kullanabiliyoruz. Şöyle saat yönü tersine çevirerek gövdemizi açıyoruz. Bu şekilde. Kalemimiz içinde piston ile birlikte geliyor. Şöyle pistonunu çekip çıkartıyoruz. Aynı zamanda LAMY kartuşuyla da kullanabiliyorsunuz. Şöyle pistonumuzu geri taktık. İsterseniz hani kalemin ucunu da daldırabilirsiniz ya da pistona mürekkep çekip kaleme mürekkep doldurabilirsiniz. Şöyle gövdemizi tekrar birleştiriyorum. Evet sevgili kalem severler, bu videomuzda Lamy Dialog CC dolma kalemini tanıttık. Markanın diğer modellerini markakalem.com'dan inceleyebilirsiniz. Yeni videolarımızdan ve yeniliklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, yazıyla kalın.